Yumurta fiyatlarına iki hafta içinde peş peşe zam geldi. Zamların toplam artış oranı yüzde elliyi buldu. Böylelikle yumurtanın tanesi beş lira oldu. Yumurtaya gelen iki zamla birlikte koli başına yüzde elli zam market raflarına yansıdı. Zamdan önce yüz lira olan yumurtanın kolisi yüz elli liraya kadar yükseldi. Buna göre bir tane yumurtanın fiyatı üç lira ile beş lira arasında değişiyor.
Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Şahin Gökgöz.
E, yumurtaların fiyatları neden bu kadar zamlandı?
Ya e, bazı şeylerde işte yurt dışına ithal gidiyor. Bazı şeylerde işte e, tüketim şeyi çoğaldığı için zamladılar gibi geliyor. Bir de hastalık var diyorlar ama o ne derece doğru onu bilmiyoruz. yüz liraydı. İki haftada otuz lira birden zam geldi. Large, large olan. X large'lar daha fazla. Şu anda yüz otuz lira. Tavuk fiyatları normal, o bir aydır aynı fiyatta duruyor. Şu anda seksen beş lira. Bir tavuğun normal dolap ömrü beş gün. beş gün sonra yumurtanın normalde bir ay. Kış olduğu için bir ay. Yazın pek o kadar durmaz da kışın bir ay falan uzun ömrü olduğu için.